Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü inceleme konumuz Huawei FreeBuds Pro 3. Yani Huawei'in amiral gemisi seviyesindeki kulaklığı. Gerçekten üst seviye bir kulaklık. Barcelona'daki lansmanda bu ürünü de tanıtmışlardı. Bir süredir ürünü kullanıyorum. Gerçekten çok üst seviyede ve kaliteli. Hem görsel olarak, tasarım olarak hem de performans olarak kaliteli bir ürün diyebilirim. Yüksek çözünürlüklü çift sürücülü ses sistemi ile donatılmış ANC 3.0 teknolojisi var ses kalitesi anlamında. FreeBuds 2 ile kıyasladığımda bile büyük farklar gördüm. Ama şunu da söylemem lazım. Apple'ın AirPods Pro ilk jenerasyonu var bende. Onunla da kıyasladığımda onun da üstünde. İkinci jenerasyonu bende yok ama açıkçası o fiyata alır mıyım onu da düşünürüm. Çünkü fiyat performans olarak baktığımızda FreeBuds Pro 3 gerçekten epey dikkat çekici bir ürün olmuş. Şimdi birazcık teknik özelliklerinden bahsedelim. Çift sürücü desteği var dedik. Diyafram genişliği gayet iyi. Basları, tizleri çok güzel algılıyorsunuz. Bu bence çok önemli. Ben buna çok dikkat ediyorum. Onun dışında da noise cancelling özelliği, yani sesi kesme, dışarıdaki sesi kesme özelliği yapay zeka desteğiyle birlikte bayağı üst seviyeye çıkartılmış. Kristal netliğinde bir iletişim vaat ediyor kulaklık. Bu şöyle test ettim tabii ki insanlarla konuştuğumda, özellikle tanıdığım arkadaşlarım olduğunda ses performansının nasıl olduğunu sordum. Gürültülü yol kenarında olmama rağmen sadece beni duyduklarını söylediler. İşte yapay zeka burada gerçekten çok etkili olmaya başladı. Yapay zeka sesi ayırt ediyor, sizin sesinizi ayrı bir yere koyuyor ve diğer sesleri frekansını basıyor ve duyulmaz hale getiriyor. Sadece sizin sesiniz karşı tarafa gidiyor ki bu çok önemli bir şey. Böylece daha konforlu bir şekilde duyuyorsunuz. Siz zaten noise cancelling devrede olduğu için dış sesleri duymuyorsunuz. Karşı tarafa da aynı şekilde sanki bir noise cancelling varmış gibi sesinizi yolluyor. Bu da bence büyük bir artı. FreeBuds Pro'nun bir özelliği de şu: 48 kHz sese kadar yükseliyor ve böylece bası tizi bütün detaylarıyla duymanızı sağlıyor. O anlamda high res dediğimiz yüksek seviyedeki ses kalitesini farklı kodeklerle birlikte birleştiğinde, eğer kayıtlar o şekildeyse mükemmel bir ses dinlemenizi sağlıyor. Tasarımı yine benzeri bir şekilde yapılmış ama kutusu biraz değişmiş. Ufak tefek nüans farkları var. Kutu demişken de hemen şunun detayını altını çizelim. 6,5 saat net bir dinleme imkanı veriyor. Ayrıca kutuyla beraber şarj ettiğinizde de 31 saate kadar ses ve müzik anlamında bir şey ya da izliyorsanız da onu dinlerken de kullanabiliyorsunuz. Bu çok ciddi bir süre. Uzun yolculuklarda özellikle yanınızda durması hayatınızı kolaylaştırıyor ve daha konforlu hale getiriyor. Ben daha önceki videolarımızda da çok bahsettim.
Ben bazen hiç müzik dinlemiyorum. Sadece noise cancelling açıp uçağın o gürültüsünü ya da kakafoniyi yok etmek için kullanıyorum. Bunu aynı zamanda dışarıda bir yerde çalışırken de yapıyorum. Daha fokus olmamı sağlıyor. Hiçbir şey dinlemiyorum. Sadece noise cancelling'de bütün sesleri kesiyorum. Sanki bir kütüphanedeymiş gibi rahatlıkla böylece işimi yapıyorum. Çok işe yarıyor. Konsantrasyonu benim gibi hassas olan kişilerde kullanılabilecek bir alan olarak söyleyebilirim. Sadece bir müzik dinleme veya bir şey izleme değil, sesten arınma anlamında da çok faydalı bir alet. Gerçekten kafayı dinlemenizi sağlıyor, bir şeye odaklanmanızı sağlıyor. Triple Adaptive Equalizer var. O da nedir? Yapay zeka destekli sizin sesleri daha iyi duymanızı sağlayacak çeşitli ayarlara geliyor cihaz. Bu da bizim müzik dinlerken ya da bir şey izlerken ki keyfimizi ve motivasyonumuzu arttırıyor. Manuel olarak da o equalizer'a müdahale edebiliyorsunuz. Onun yanında gördüğünüz gibi Huawei telefonlarda çalışıyor, Android telefonlarda çalışıyor ve iOS telefonlarda da çalışıyor. Yani üçünde de hiçbir fark olmadan rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz. Bunun için dikkat etmeniz gereken şey Huawei'in AI Life uygulamasını mutlaka kurmanız gerekiyor. Bunu kurduktan sonra çünkü hem yazılım güncellemelerini yapıyorsunuz, equalizer ayarlarını yapıyorsunuz ya da gürültü engelleme modlarını seçebiliyorsunuz. Geçirgenlik modunu seçip hassas kulaklı da olabilirsiniz. Yani uzaktaki bir konuşmayı bile duymanıza imkan veren bir cihaz. Hatta belki duyma eksikliğiniz varsa bile bununla bunu tamamlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani o anlamda tabii bir işitme engelli cihazı değil ama birazcık performansı artsın kulaklarımın derseniz bile kullanabileceğiniz ya da belli zamanlarda kullanayım diyeceğiniz bir ürün olarak rahatlıkla alınabilir diye düşünüyorum. Spor yaparken, yürüyüş yaparken de kulaklık takıyoruz artık. İşte orada da IP54 sertifikası devreye giriyor. Su sıçramalarına ve toza karşı dayanıklı bir kulaklık. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Hafif yağmur çiselerken müzik dinleyerek yürüyüşünüzü yapmak isterseniz korkmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sorunsuz çalışır. Bayağı havalı bir tasarımı var. Güzel gözüküyor ve boyut olarak ağırlık olarak da gayet hafif ve kullanışlı bir ürün. 3 farklı renkte geliyor. Seramik beyazı, yeşil ve gördüğünüz gibi gümüş frost dedikleri bir renk. Bendeki gümüş frost rengi. Yeşili de çok güzeldi bu arada. Ben onu lansmanda görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ama bendeki dediğim gibi gümüş frost dedikleri renk. Bu da bayağı havalı ve ağır duruyor görüntü olarak baktığınızda. Kablosuz şarj desteği var. Evinizde farklı farklı mesela McDodo'nun bende var. Kablosuz şarj ünitesi var. Onun üzerine bunu bıraktığım anda şarj olmaya başlıyor. Bence bu da çok değerli. Kablo çıkartıp takarım, sıkıntı yok derseniz de Type-C'den bağlayarak rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Kutunun üzerinde bir tane düğme var. Bu düğmeye basılı tuttuğunuzda, yaklaşık 3 saniye basılı tuttuğunuzda herhangi bir cihaza bağlamak istediğinizde rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Şunu da söyleyelim, birden fazla cihazla da bağlantı yapabiliyor. Yani aynı anda iki cihaza birden Bağlayabilirsiniz. Bir bilgisayarınıza, bir telefonunuza da bağlı olabilir. Nereden geliyorsa ses o taraftan dinleyebilirsiniz de. Kutunun altında bir de şöyle küçük 3 tane delik var görüyorsunuz. Kutudan ses çıkartıp nerede olduğunu bulmanızı sağlayan bir özellik bu da. Bu da bence önemli. Bazen nerede çantanın içinde bulamıyorum ya da çantada mı diye baktığınızda bu sesi çıkartarak da kutunun yerini tespit edebilirsiniz. Onu nasıl yapıyorsunuz? Uygulama içerisinde kulaklıklarımı bul diye bir şey var. Onu şimdi bakıyor, arıyor mesela, bağlanmaya çalışıyor. Bu arada kulaklıklar biliyorsunuz bu küçük aletler kaybolabiliyor. Bunu da mesela kaybettiğiniz zaman da eğer pili varsa içinde bulmak istediğinizde oynat diyorsunuz sesi. Bak. Gördün mü? Bulduk. Haritada bul da diyebilirsiniz. Bu arada not olarak şunu da söyleyeyim. Uzun yıllardır kullanan birisi olarak söyleyeyim. Hani FreeBuds serisini kullanıyorum. Farklı farklı ürünlerini de kullanıyorum. Sürekli güncelleme alıyor ve geliştirmeler yapılıyor. Bunları da ara ara kontrol etmenizi öneririm. Gerçekten geliştirmeler sonucunda daha performanslı ve daha iyi ses kalitesi alabileceğinizi ya da işte noise cancelling'in, ses engellemenin daha iyi olduğunu görüyorsunuz. Ya da sesinizin gitme performansı arttırılıyor. Yani sürekli güncel tutmanızda fayda var cihazı. Bu arada iki farklı cihaza bağlanabilir diyoruz ya. Burada biri Android, birisi iOS olabilir, biri Huawei, biri Android olabilir. Yani kombinasyonlar farklı olabilir. Ya da biri Windows, birisi Mac olabilir. Hani hiç fark etmez. İki farklı cihaza rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Bence çok kullanışlı bir özellik. Sürekli ondan bağlantı kes, buna bağlan gibi bir duruma da düşmemiş olursunuz. Tabletiniz ya da olabilir bu bağlandığınız şey. Değil mi kızım? Oh, şuna bak. Uyuyacak mısın sen? Gelelim fiyata. Şu andaki güncel fiyatını görmek için açıklama kısmına bir link bırakıyorum. O linke bastığınızda ürünün güncel fiyatını görebilirsiniz. Hatta kampanyalar olabilir. O kampanyalarla ilgili bilgi de görebilirsiniz. Ama sen çok kıpır kıpırsın bugün yavrum. Niye böyle oldu? Heh. Dur bir yerde ama. Orada dur, tamam. Gördüğünüz gibi kulaklık incelememizi de PJ Hanım'la beraber burada sona erdiriyorum. Huawei FreeBuds Pro 3 böyle bir cihazdı. Ben açıkçası tavsiye ederim. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu cihazı. Verdiğiniz paranın da karşılığını hakikaten verebilen bir cihaz. Çok daha büyük bütçelerle farklı cihazlar alabilirsiniz. Tabii ki ama o bütçe meselesi. Günümüz şartlarında bence üst kalite, üst segment bir ürün istiyorsanız Huawei FreeBuds Pro 3 bu anlamda işinizi görecektir. Rahatladık, yattı. Hep beraber yattık. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Yorum yapın, abone olun ve videoyu beğenin lütfen. Haydi, hoşça kalın. Bay bay.